Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Videonun başlığından da gördüğünüz üzere arkadaşlar, üç günlük bir gigabyte veriyor, veriyoruz arkadaşlar. Yani size şimdi anlatacağım nasıl yapacağımızı. Bu videoyu öğrenciler için çekiyorum arkadaşlar. Okula gidenler olur ya da işte lazım olur internet. üç gigabyte, yani üç günlük bir gigabyte iyi arkadaşlar. Saçma biraz geliyor da bir haftalık olsaydı daha iyi olurdu ama işte olmadı arkadaşlar. Buraya bir kod yazıyorsunuz. Kodu ben burada söylemiyorum arkadaşlar. YouTube bize arkadaşlar bundan dolayı telif atıyor. Ee, şey yapacaksınız arkadaşlar. Yorumlar kısmında veya açıklama kısmında arkadaşlar kod linki olacak arkadaşlar. Linke tıklayıp kodu alıp yapıştırabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar size gelen gigabyte diğer gün gelmiyor. Bazıları öyle diyor ama on, on ile sekiz dakika arası bir zaman da geliyor. Biraz yorgunum, onun için anlatamıyorum. Sabahtan beri ben de uğraşıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı işte. Deneyin, olmazsa yorumlara yazın, yardımcı oluruz. Kimse yorumlarda de demesin kod yok. Kod var. Siz linke giremiyorsunuz. Sıkıntı sizde arkadaşlar. Bundan dolayı çoğu kişi diyor siz hayır. Kodu alın arkadaşlar, yazın, bir gigabaytınız gelsin. Videomuz bu kadardı. Link yorum ve açıklama kısmında bu kadar.